Olaylar olaylar olmuş.
Hiç eksik olmuyor maalesef.
Bizim olaysız bir günümüz olmuyor genelde.
Neden ya bu kadar? Ha?
Ay bilemiyorum.
Sürekli bir gerginlik yaşıyoruz.
Hiç yorum bile yapmak istemiyorum o konuda.
Biz de memnun değiliz ama oluyor yani Ayşe Hanım. Bir anda çıkıyor, bir anda parlıyor yani.
Gözde'yle Tansu, Yağmur'la Tansu bir gerginler. Sonra detaylarını bunu akşam
Orta kümedeyim ben. Birleşenler kümesi.
Ama burada bir kendimizde bir şey arayalım, olur mu? Biraz. <laughs> Yani hep sana, hep sana, hep sana oluyorsa.
Evet. Arkadaşlarımızı uyaralım. Hep bana, hep bana olmasın.
<laughs> Ay ya bu özgüven.
Vallahi pes. Vallahi pes.
<laughs> Aferin kız, bir özgüven patlaması.
Pes.
İnanılır boyutta değil yani.
Bence de.
Ama bu güzelim kısır yerken bu olay olmuyor şimdi.
Ama işte şöyle bazen fazla özgüven de kişinin kendisine zarar verir yani.
Aynen.
Özgüven hiçbir zaman zararlı değil bence.
Yok, bazen zarar verir çünkü başkalarının sınırlarını ihlal ettiğin anda
Özgüven başka bir şey. Bak bir şey söyleyeceğim.
Ego farklı.
yani.
Yersiz konuşmak başka bir şey.
Özgürlük ne demek biliyor musunuz? Özgürlük ne demek?
Başkalarının sınırlarına girmediğin müddetçe özgürsün.
Aferin. Sen özgürsün. Bana geçenlerde birisi şakkada şukkada şakkada şukkada sakız çiğniyor.
Evet.
Dedim ki biraz yavaş olabilir misiniz? Uçakta yanımda. Dedi ki özgür değil miyim? Evet özgürsünüz ama ben de bu sesden rahatsız olma özgürlüğüne sahibim.
Siz de özgürsünüz yani, evet.
Ben de özgürüm. Yani senin özgürlüğün, evet senin özgürlüğün benim özgürlüğüme değdiği
Özgürlük başkalarının sınırlarına girdiğin anda biter.
Rahatsız edecek şekilde,
Evet,
yerde bitiyor.
evet.
biter.
Yani bunu buradaki farkı biraz idrak etmek lazım diye düşünüyorum ben.
Aynen öyle.
Ya.
Ya bence siz hep gelin buraya.
Bence de ya.
Vallahi ben gelirim, ben sevdim sizi çok, ne güzel.
Vallahi gelin ya.
Oh.
Hep gelin vallahi.
<laughs> Tamam. Hazır mıyız akşama?
Ay.
Ya saçlar makyajlar çok uzun sürüyor.
Kararsızız, çok kararsızız.
O yüzden çok vaktimiz yok.
O işte o yüzden hemen toparlanalım. Siz biraz şuraları da böyle
Şuraları da toplayalım biz.
Kızlar vaktiniz çok yok.
bırakmayalım. Çok ayıptır.
Evet, odalarınıza ve ben de geleceğim zaten birazdan.
Yine mi?
Bunları toplayın, böyle bırakmayın.
Vakit yine bitti.
Arkanızdan laf edilmesin.
Tabii ki de.
Vallahi sonra arkanızdan kim kimin arkasından ne laflar ediyor musunuz? Tembel kızlar bilmem neler. Tansu buna da laf eder. <laughs> Bak Tansu'ya kavga malzemesi vermeyin, buna da laf eder.
Yanlışlıkla vurdum.
Sağ ol canım.
Benimle iyi geçinin arkadaşlar.
İyi geçinin Tansu'yla kızlar.